Merhaba arkadaşlar, Matematik hazır. Matematikte arkadaşlar LGS soru tipleri var. Burada en önemli, en güzel soru tiplerini göreceksiniz ve bu tipleri bilerek sınava daha iyi hazırlanacaksınız. Bakın ne diyoruz? Tipleri bilen kazanır. Şimdi kitabımızı inceleyelim. Bak, seni başarıya götürecek olan şey senin azmin ve inancındır. Motivasyon sözleriyle dolu kitabımız arkadaşlar. Burada kitap bitirme planımız var. Daha sonrasında tekrar motivasyon sözümüz ve birinci konu çarpanlar katlar. Arkadaşlar her soruyu biz tip 1 demişiz ve kolaylık zorluk seviyesini göstermişiz. Bakın bu soru kolay. Bu soru orta. Bu soru orta. Tip 4 orta. Mesela tip 5 orta zor arası diyor. Sonra seviye gittikçe artıyor. Tip 6 orta zor arası. Sonra mesela tip 8 zor olmuş. Bu da zor, bu da zor. Böylece kolaydan zora giderek arkadaşlar seviye seviye soruları görecek, tipleri göreceksiniz. Diyelim ki EBOB EKOK'u da bitirdin. Bakın bir bölüm bittiğinde hemen motivasyon sözün geliyor. Çalışmayı sev, başarı da seni sevsin diyor. Sonra üslü ifadeler. Burada tipleri göreceksiniz. Kolaylık zorluğunu göreceksiniz. İçinde klasik ve yeni nesil sorular var ama yeni nesil ağırlıklı. Şöyle soruları biraz göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz renkli, can canlı sorular sizi bekliyor matematikte. Arkadaşlar içerisinde şu an 8. sınıfta LGS'de çıkan bütün konular ve soru tipleri var. Sonra motivasyonumuz ve bir diğer konumuz. Bu şekilde ilerliyoruz. Bakın ne diyor? 494 farklı soru tipi var bu kitabın içinde. Soru tiplerini öğrenirsen kazanacaksın. Burada da demiş ki kim demiş matematik zor diye. Başarırsın ve yaparsın. Bu soru bankasıyla matematik soru tiplerini görüp LGS'ye çok daha hazır olacaksınız. Hepinize başarılar.